TeknoKulis'ten herkese merhaba. Barselona'da Sony'nin standındayız ve Sony bu fuarda orta segmentte iddialı bir model tanıttı. Xperia M4 Aqua modeli. Evet, isminden de anlaşılabileceği gibi bu su geçirmez bir cihaz. IP65 ve 68 sertifikalarına sahip Xperia M4 Aqua. Sony artık orta segmentteki cihazlarında da su geçirmezlik özelliğini artık kullanmaya başladı. İşte bu cihazlardan bir tanesi Xperia M4 Aqua. Şu an elimde görmüş olduğunuz cihaz. Cihazın şu tasarım detaylarından sizlere bahsedeyim. Evet, cihazın hemen gördüğünüz gibi bu cihazda dikkat çeken bir yenilik ise cihazın artık micro USB girişinde kapak bulunmamakta. Evet, Z3 ve diğer su geçirmez modellerde micro USB girişinde bir kapak vardı ve telefonu her gün şarj ettiğinizde bu kapağı takıp çıkarıp takmanız gerekiyordu. Böyle bir sorun vardı. Sony bu sorunu Xperia M4 Aqua'da evet, kapağı kaldıraraktan çözmüş. Gördüğünüz gibi hemen yanında micro SD kart giriş yuvasını görüyoruz cihazın. Cihazın alt kısmında hoparlör, deklanşör düğmesi, hızlı evet fotoğraf çekmek için, ses açma kapama düğmesi, güç düğmesi ve gördüğünüz gibi hemen sağ üst köşede ise sim kart girişi bulunmakta. En üstte ise 3.5 mm'lik kulaklık ve mikrofon girişi yer almakta. Xperia M4 Aqua modelinde. Evet. Cihazın diğer özelliklerine bahsedecek olursak 5 inçlik bir ekrana sahip cihaz, 720 piksel çözünürlükte ve IPS bir ekran. Cihazın ağırlığı ise 140 gram. Bu segmentteki, bu özelliklerdeki 5 inçlik bir cihaz için gayet ideal bir değer 140 gram. Cihazın kalınlığı ise 7.3 mm. Bu da orta segment için ideal bir değer diyebiliriz. M4 Aqua'da 8 çekirdekli Snapdragon 615 işlemcisi bulunmakta. Bu 8 çekirdekten 4 tanesi 1.5 GHz hızında çalışmakta. Diğer 4 çekirdek ise 1 GHz hızında çalışmakta. Bu işlemci 2 GB RAM ile desteklenmiş. Cihazın bataryası ise 2400 mAh değerine sahip. Evet, şu anda da gördüğünüz gibi özellikle lansmanda da vurgulanan cihazın 2 güne kadar pil ömrüne sahip olduğu belirtildi. Cihazda NFC desteği de yer almakta. NFC logosu hemen arka kısımda yer alıyor.
Cihazın ana kamerası 13 megapiksel Exmor RS kamerası mevcut. Bu segment için iddialı bir kamera diyebiliriz. Cihazın ön kamerası ise 5 megapiksellik bir kamera. Kameranın bir özelliği ise 88 derecelik açıya sahip olması. Bu özellikle selfie çekim için düşünülmüş ve ön kameranın açısı 88 dereceye çıkartılmış. Bu cihazı selfie konusunda iddialı. Şu an elimde gördüğünüz beyaz renkte. Cihazın bunun dışında iki renk seçeneği daha bulunmakta. Siyah ve bakır diyebileceğimiz bir rengi daha bulunmakta cihazın. Bu cihaz 4G LTE desteğine de sahip. Sony Xperia M4 Aqua orta segmentte gerçekten iddialı bir cihaz olarak dikkatimizi çekti. Bakalım cihazın fiyatı ne kadar olacak ve bu cihaza tüketicilerin ilgisi ne seviyede olacak? Bir başka videoda görüşmek üzere.